Buldan Belediyesi durdurak bilmiyor. Çalışmalarına devam ediyor. Her mahalleye bir sosyal tesis sloganıyla yola çıkan Buldan Belediye Başkanı Mustafa Şevik, proje kapsamında ilçe merkezine en uzak mahallelerden biri olan Mahmutlu Mahallesi'nde de sosyal tesis inşaatının başladığını açıkladı. Mahmutlu Mahallesi'nde atıl durumdaki eski ilkokul binasının çatı tadilatı yapılarak aşevi olarak yeniden hizmete gireceğini söyleyen Başkan Şevik, okul bahçesine de yarı kapalı çok amaçlı sosyal tesis yapılacağının müjdesini verdi. Başkan Şevik, uzun zamandan beri atıl durumdaki okul bahçesini ve binası sosyal tesis olarak değerlendirip yeniden mahalle sakinlerimizin hizmetine sunacağız. Önce okul bahçesinin çevre duvarlarını yeniledik. Okul binasının çatısını yeniliyoruz. Burası vatandaşlarımızın düğün, sünnet veya düğün yemeğini yapabilecekleri aşevi olarak değerlendireceğiz. Okul bahçesine de eğlencelerini yapabilecekleri yarı kapalı çok amaçlı sosyal tesis yapılacak dedi. Buldan'ın Pamukkale'ye açılan kapısı olan Mahmutlu Mahallesi'nin tarihi ticaret yolu Kral Yolu güzergahında bulunduğu da vurgulayan Başkan Şevik, sosyal tesis yalnızca düğün, sünnet veya mevlid gibi merasimlerde kullanılmayacak. Vatandaşlarımız yerel ürünlerini burada pazarlayabilecek. Hem ilçe turizmine hem de kendi ekonomilerine katkı sağlayacaklar diye konuştu. Beyler, Körtepe, Kovanoluk, Kaşıkçı, Dımbazlar, Bozalan ve Mahmutlu mahallelerinde sosyal tesis çalışmalarının devam ettiğini açıklayan Başkan Şevik şöyle devam etti. Göreve geldiğimiz ilk yılımızda Güroluk ve Yenicekent mahallelerimizin pazar yeri ve sosyal tesisini tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Şu anda yedi mahallemizde çalışmalar devam ediyor. Boğaz Çiftlik Mahallesi için yer tespitini yaptık. Ön çalışmalar sürüyor. En kısa zamanda inşaatına başlanılacak.